Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 boyutlu kare nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle bir tane dikdörtgen çiziyoruz. Çizdikten sonra içine bir tane daha dikdörtgen çiziyoruz. Sonra bunları şöyle şöyle birleştiriyoruz. Evet. Hemen şuraya bir tane daha yapalım. Bunu daha güzel yapmaya çalışacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Hadi. Evet, yaptık. Bu şekildeydi. Hatta şurasını şöyle boyayıp karalayıp şöyle şöyle hediye paketi gibi yapabilirsiniz. Neyse. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu arada bir sonraki videomda şu gördüğünüz Minecraft karakterini, aman, şu görmüş olduğunuz Minecraft karakterini nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.